Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Aklımdaki kişi neden sessize bakacağız. Bakalım enerjiler neyi verecek? Aklınızdaki kişi neden sessiz duruyormuş? Hemen kolektife bir bakalım neden sessizmiş. Sizler de kendinize niyet alarak dinleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişinin sessizliği neden? Oo, evet. Aklınızdaki kişinin Hmm, evet. Şimdi aklınızdaki kişi parayla ilgili bir durum söz konusu. Para üçlüsüyle geldi. Ya emekliliğin karşılığını alamıyor ya da işle ilgili durumlarla çok meşgul bu aralar. Ve aklınızdaki kişi sizi o yüzden sessiz de kalmış olabilir. E, halletmesi gereken işleri belki çok yoğun çalışıyor, yoğun tempoda çalışıyor. E, belki bir şeyleri ters giriyor işinle ilgili. Onlara yoğunlaşmış birinden bahsediyor aslında burada. Ve burada da yine e, çok böyle yıpranmış, e, hayatı yaşamak isteyen ama zamanında çok fazla yıpranmış olan, çok fazla çöküşler yaşamış olan birinden bahsediyor. Ya korkuyor aklınızdaki kişi, endişeleri var gelecekle ilgili. O yüzden de uzak kalmış ya da sessiz kalmış olabilir. Acaba bu ilişki nereye gidecek, nasıl gidecek gibi. Ama e, tabii ki burada maddiyatla, işle ilgili de bir durum veriyor. Sessizliğinin bazı sebepleri. İçine Azize kartıyla içine kapanmış olabilir aklınızdaki kişi. Ne yapacağını bilemiyor olabilir. Aslında burada e, kartlar maddiyatlı verse de onunla da bağlantısı olsa da kendinden korkan, ilerisini görmediği için belki sizi üzmekten de korkan birinden bahsediyor. O yüzden bir geri çekilme söz konusu olmuş olabilir. E, eskisi kadar ilgi göstermiyor gibi belki bir kaçış e, var kişiden, sizin taraftan bir kaçış olma ihtimali, uzaklaşma olma ihtimali, sizin de anlam veremediğiniz bir durumlar söz konusu olabilir. Çok sadık olduğunu verdi aklınızdaki kişinin, bakın. Kalpte çok sadık, köpek kartıyla geliyor ama e, güneş kartıyla e, bir şeylerin yoluna gireceğini ve düzeleceğini, sessizliğinin bozulacağından bahsediyor burada. Adanmışlık diyor. Evet, size gerçekten kendini adamış olma ihtimali çok yüksek ama egosu da var dedi burada. Biraz da aklınızdaki kişi egolu davranıyor olabilir. Ee, burada aslında sizinle dediğimiz gibi tedirgin olduğu, önünü göremediği durumlarla ilgili biraz geri çekilme ve sonucunu bilmediği ya da kendini hazır hissetmediği, egosuna yenildiği durumlar söz konusu olabilir. Maddiyatta da evet sıkıntılar yaşadığını, biraz bu dönemde oraya daha çok yoğunlaştığını ve e, odağını oraya çevirdiğini verdi. E, ama güneş kartıyla zaten e, her şey yoluna girecek. Biraz sabretmeniz gerekiyor e, bu alanda. Birazcık zaman tanıyın bakalım ona. Üzerine çok fazla gitmeyin. Pire için yorgan yakmayın yani. Evet, hepinizin ve bütünün hayırlı olsun. Hoşça kalın.